Özel olarak da 3 kulüp taraftarına has bir kavramdı. İstanbul futbolunun Kabe'si İnönü Stadı'nda birinci mevki numaralı tribündür. Maçın kale arkası bir açıdan seyredildiği yer açık tribün ve maçı kale arkasından seyretmeye gönlü razı olmayanlarla numaralıya gidecek statüye erişemeyenlerin ortak buluşma mekanı olarak kapalı tribün. İşte kapalı, özellikle 70'lerden itibaren taraftar açısından mutlaka ele geçirilmesi gereken çok stratejik ve önemli bir yer olarak algılanmaya başlandı. Olmazsa olmaz bir yer. Bu yıllarda daha genç, daha cevval, daha uyanık, daha harbi, daha arabesk, daha gönülden bir kitle taraftar cemaatindeki yerini sağlamlaştırdı. Ve futbol dünyasına entegre olduğu anda da kapalı tribünü seçti. Zira kapalı tribünün üstü kapalı olduğu için tezahürat daha gür çıkıyordu. Futbolculara açık tribünden daha yakındı. Maç seyri açısından numaralı tribünün özelliklerine eşdeğerdi ve üstelik numaralının resmiliğini ve snob İstanbulluluğunu taşımıyordu ve de o kadar pahalı değildi. Böylece bu yeni terkip kapalıyı yurt belledi.
4 Ali Eren Peşerler. 7 Ahmet Dursun. 8 Nihat Kahveci.
Böyle bir tribün yok yani. Bu sevgi başka bir sevgi gerçekten yani. Valencia maçında 3-0'a 3 oluyor maç. Ertesi hafta Adana maçı 30 bin kişi burada. Ben başka bir şey demiyorum yani.
Sahada ne olursa olsun burası seni bırakmaz. Burayı da kimse yıkamaz. Bu böyle devam eder. Mezara kadar gider. Buraya gelen insanlar bunu görüyorlar ve sonradan çok seviliyorlar burada. Seviyorlar burayı, bırakamıyorlar.
Herkesin bir ailesi var. Herkes ailesini bırakıp buradaki esas ana aileye geliyor. Çekirdek aile. Evet. Biz burada hepimiz bir aileyiz. Hepimiz kardeşiz burada. Ve bütün besteler bu ailenin sonucunda ortaya çıkıyor. Tribüncülük bir hastalık.
Maçların henüz gece oynanmadığı ve stat sayısının bu kadar olmadığı yıllarda daha şafak ağarırken kapalıyı kaptırmamak için stat çevresinde taraftar grupları arasında taşlı, sopalı, bıçaklı meydan muharebelerine sıkça rastlandı. Özellikle Beşiktaş Çarşı grubunun bu konudaki deneyim ve zaferlerinin daha çok olduğu iddia edilir. Burada oluşan grup zamanla maçın gidişatını dahi etkileyebilecek bir oldu. Artık tüm stadın atmosferi bu tribünden belirlenmekteydi. Özellikle tribünün tam ortasında göbek tabir edilen yerde mevzilenmiş 200-300 kişilik grup asıl merkezdi ve psikolojik gücü çok fazlaydı. Çünkü yeni yeni maça gelen genç ve sadık taraftar şunu hemen fark ediyordu ki gerçek taraftarın yeri orasıydı. Kapalıya biletsizlik veya parasızlıktan giremeyen taraftarlar da kapalının potansiyel tabanıydı.
Ancak yeni açıktaki bağıran grup ne kadar çoğalırsa çoğalsın psikolojik üstünlük daima kapalıdadır. Hiyerarşinin en somut ifadesi ise yeni bestelerdir ve yeni besteler de genel olarak kapalı damgalıdır.